yirmi dokuz Nisan iki bin yirmi iki Cuma Tam İsabet programından herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Ee, hoş geldiniz kanalımıza. Ee, bugün Cuma, işte yani çok fazla bir e, Cumaları zaten biliyorsunuz artık şey olmuyor. Ne diyeyim, çok fazla böyle yoğun bir program olmuyor. Çünkü hafta içi işte Şampiyonlar Ligi maçları oluyor, UEFA Avrupa Ligi maçları oluyor. Büyük takımlar işte pazar, pazartesi, hatta bazen pazartesi maçları Cuma maçlarından bile daha fazla yoğun oluyor. Ee, genelde ikinci lig ağırlıklı e, maçları koyuyor iddaa bültene. E, tabii biz bunlardan da aldık birkaç tane. Yine normal bizim kendi ligimizden de var. İşte bir tane de Major Lig'den ekleyeceğiz. Öyle zaten bir kupon oluşturacağız. E, yaklaşık iki, dört, altı, yedi, sekiz tane maç seçtim bugün sizler için. E, bu arada kanalımıza abone olursanız, beğeni yaparsanız, yorum yazarsanız çok ama çok mutlu olurum. Ve bunu zaten bazı abonelerimiz sürekli yapıyorlar. Çok teşekkür ederim. Onların da her yazdığına geri dönmeye çalışıyorum. E, geri dönmeye de devam edeceğim. Yeni olsun, eski olsun hiç fark etmez. Her yazdığınızda mutlaka cevap veriyorum. E, desteğiniz için de ayrıca teşekkür ederim sizlere. O zaman hızlıca geçelim. E, Fenerbahçe Gaziantep Futbol Kulübü maçıyla başlayalım. E, yani şimdi önemli bir maçtı Fenerbahçe açısından. Ama iddaa açısından o kadar da parlak maç değil. Çünkü oran vermemişler. Yani işte Fenerbahçe'nin galibiyetine verilen oran bir yirmi beş. Yani bir yirmi beşin biz neyini oynayalım? Yani e, anca hani böyle üç dört tane kupon yapacaksın ki yanına bunu kombinleyeceksin. E, o şekilde olabilir. E, hani ben de ana kuponuma bunu bu şekilde dahil ettim. Çünkü onun haricinde iki tane daha maç vereceğim. İşte arada böyle bir kombin olunca güzel bir e, ganyan çıkacak ortaya. Şimdi bu maçla ilgili söylemek istediğim şu. E, Fenerbahçe bence ikinci bitirecek ligi yani artık o şekilde Trabzonspor'un e, bir hafta önce, önceki hafta e, Adana deplasmanından üç puanla dönmesi sonucu artık tamamen hani acaba mı şampiyon olur muyuz şeyi konusu rafa kalktı. E, Fenerbahçe artık şu an Konya ile ikincilik yarışında Konyaspor'la. E, büyük ihtimalle de ben Fenerbahçe'nin de form durumuna baktığımda Konya'dan tabii şu an çok üstün form olarak öyle görüyorum. E, Konya da buraya kadar iyi mücadele etti. Tabii ki kesinlikle hakkı yenmez. Ama ben Fenerbahçe'nin şu anda artık ikinciliği e, kaptıracağını çok fazla düşünmüyorum. O yüzden e, bu maçı kazanacaktır. Ama dediğim gibi bir yirmi beşlik bir oran vermiş. Ben normal ideal kupon için e, bu maça iki üç gol oynayacağım. Bunun da iki, e, tam iki nokta sıfır sıfırlık bir oranı var. E, güzel bir oran. Yani iki sıfır bitebilir, üç sıfır bitebilir maç. Gaziantep Futbol Kulübü'nde zaten artık iddiası yok. Yani ne kokacak ne bulaşacak. Yani adamlar küme düşmeden e, Hiçbir zaman zaten o stresi yaşamadılar. Alttaki takımlar Altay, Göztepe, işte Malatya, onlar zaten sürekli kaybettikleri için çok fazla o Giresun'la işte Antep e, çok fazla korkuyu yaşamadılar açıkçası. Aslında son haftalarda diğerleri kazansaydı o zaman daha başka şeyler konuşurduk. Lig de daha zevkli olurdu. E, ben öyle ligleri daha çok seviyorum. Son haftaya kadar düşen takımların belli olmadığı, son haftaya kadar şampiyonun belli olmadığı lig her zaman daha keyiflidir. Yani şimdi artık çok daha an bitti. Yani son dört hafta şey gibi, ne diyeyim size, biz lisedeyken hani okula giderdik ya, okulun son iki haftası olurdu. Bazı <laughs> hocalar derdi serbest kıyafet gelin, dersler de biterdi. Kakara kikiri makaraya giderdik. Yani şu an lig yani o, o konumda, öyle söyleyeyim sizlere. E, maçla ilgili dediğim gibi iki üç golü alalım. ikilik bir oranı var. Bunu böyle bu şekilde kuponumuza ekleyelim. E, diğer maçımıza da geçersek o da yine e, bu biraz daha heyecanlı bir maç. Giresunspor Adana Demirspor'u ağırlayacak sahasında. Dediğim gibi Adana Trabzon'a karşı çok güzel oynadı. Direkten dönen topları vardı. İkinci yarı acayip baskı kurdu ama şans da yanında değildi. Açıkçası onu söyleyeyim. Bjornsson'un vurduğu bir top vardı. Hani e, kalecinin bakışları arasında top zaten direkten döndü. O gol olsaydı maç daha farklı olurdu. Yani iki gol bulmuş olacaktı Adana. Belki Trabzonspor orada puan bırakıp geri gelecekti. E, Trabzon'a dönecekti ama e, dediğim gibi o maçta galibiyeti sağlayamadı. Adana'da da bayağı bir form düşüklüğü var. Sanırım Balotelli bu maçta da cezalı olması lazım diye düşünüyorum. İki hafta cezayı diye düşünüyorum. Yanlışım varsa yorumlarda düzeltin. Ee, Adana Demirspor bu maçı kazanacaktır. Ben öyle düşünüyorum. Yani içimden geçen o. Ee, öyle tahmin ediyorum. Giresunspor da e, yani tabii aralarında bayağı bir bence kalite farkı var. Yani oyuncu kalitesi farkı var. E, Giresun maçı en azından berabere bitirip, onu da belirteyim. E, tamamen artık tamam, ah ben tamam ligde kaldım. Konu tamamen kapandı, rafa kalktı. Artık gelecek seneyi düşüneyim moduna girecektir. E, o yüzden bu, bu maçta da ya ben açıkçası maçın hani Adana Demirspor'un kazanabileceğine inanıyorum ama yani en kötü e, sıfır iki olur. Yani sıfır iki çifte şans da girilebilir yüksek kupon oynayanlar için. Ama ben normal ideal kuponda e, Adana Demirspor kazanır diyeceğim. E, onun da iki on altılık bir oranı var. Çünkü onlar da dediğim gibi Avrupa'yı kovalıyorlar. Yani bu, bu kadroda bunu hak ediyor yani aslında. En azından bir UEFA e, Konferans Ligi elemelerine gitmeli bu takım. E, bence de bu maçı kazanacaklardır. Kazanmak için ellerinden geleni yapacaklardır diyorum ben. E, bu maçta e, üç puanı alan bence e, Adana Demirspor olur. E, zaten kadrosu da buna oldukça elverişli. Yani bu üç puan almak için elverişli. Giresunspor'u yeneceklerdir diye düşünüyorum. Şimdi e, sevgili Mehmet'e bağlanalım. Birkaç gündür yayına katılamadı. E, canlı bağlantıyla onu yayınımıza alalım. E, bize maç hazırlamıştır. Güzel maçlar sevgili Mehmet. Onları bize bir güzelce versin bakalım. Mehmet hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim, nasılsın?
Sağ ol, sen nasılsın?
İyi Allah'a şükür. Ne var ne yok?
İyi, ne yapalım, yayındayız. Sen neredesin böyle? Sesin bir yankılı geliyor.
Ee, vallahi iki gündür yoktum biliyorsun.
Evet.
Biraz yoğundum. Bayağı bir yoğundum.
Evet.
Geldik buralardayız gene.
Havalar güzelleşti. Bodrum'da mısın?
Ha, aynen Bodrum'dayım, evet Bodrum'dayım. Bodrum'da iki üç gündür bayağı bir sıcak var. Yavaş yavaş.
Sıcak sıcak. Ege'ye yaz sıcakları geldi. Doğru söylüyorsun.
Aynen yavaş yavaş artık yaza yaklaştık.
Yaza yaklaştık. Aynen. Ya bu yaz Dünya Kupası diyor. Kasım'a ertelemişler.
Evet, Kasım'ı ertelemişler. Niye öyle bir şey yaptılar ben de bilmiyorum.
Ya işte hava sıcaklığından dolayı Katar'da hava sıcak oluyormuş da. Ya bana ne, o zaman Katar'a vermeseydin kardeşim. Biz alışmışız yazın Dünya Kupası izlemeye.
Değil mi? Aynen öyle.
Ha, ben karpuzumu yerken e, istiyorum ki Dünya Kupası maçı olsun ekranda.
Yani
Onu seyredeyim. Yani çocukluğumuzdan beri biz öyle bunu alıştık. Yani Haziran'da okul kapanırdı, Dünya Kupası başlardı.
evet, aynen öyle. Çilek yiyeceksin, erik yiyeceksin, maçını seyredeceksin.
Kiraz yiyeceksin değil mi? <laughs> Çekirdekler halıya düşecek falan.
Aynen öyle yani öyle. Aynen Kasım ayında mandalinayla ben hiç zevk almam yani.
Olmaz diyorsun ya. Gitme mandalina ile Dünya Kupası olmaz diyorsun.
Evet, olmaz. <laughs> Mandalinayla olmaz abi. Ya kiraz olsa.
Bu sene o zaman şey Brezilya, e, Güney Amerikalılar yazın izleyecekler. Yani onların yaz mevsimi oluyor ya onlar için.
Aynen öyle. Aynen. Evet, aynen öyle.
Onlar için değişiklik olacak.
<laughs> O Mehmet'in Dünya Kupası Brezilya Ligi.
Değil mi? Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun. Brezilya liglerini seversin sen. Var mı üç maç e, hazırladın mı ekrandaki izleyiciler için?
Aynen. Ekranınızdaki izleyiciler için maçı ayarladım ama biliyorsun ben Cuma günlerini pek, e, Cuma maçlarını pek sevmiyorum ben.
Evet.
Yani aradan e, yıllardan beri böyledir. Cuma maçlarını hiçbir zaman sevmedim. Ama ben iki tane güzel maç izleyicilerimiz için buldum.
Ha. Cuma maçlarını sevmiyorsun.
Ee,
Perşembe maçlarını seviyor musun?
<laughs> Perşembe de işte Avrupa Ligi olursa seviyorum.
<laughs>
Onun dışında Perşembe maçlarını da sevmiyorum.
Ha.
Çünkü Perşembe günleri de maç yok.
Ya Cuma alt ligler oluyor genelde. İşte majör ligden de bir iki tane maç oluyor dediğin gibi. Ondan sonra bakacağız ama sen aradan seçmişsindir.
Aynen. Yani benim gerçi en çok hoşuma giden pazartesi günleri.
Öyle mi?
Biz tane tabii pazartesi günleri bunun muhabbetini de çok yaptık. Genelde pazartesi maçları hep üst bitiyor nedense.
Evet, vardır bir sebebi ya.
Enteresan bir şey. Vardır illaki bir sebebi.
Değil mi?
<laughs> Dostum ben sana iki tane maçım var.
Evet kardeşim. Sö-
O iki tane maçımı vereyim ben sana.
Olur, alalım.
Bir tanesi Almanya Bundesliga Ligi'nden.
Hı hı.
Union Berlin Greuther maçı.
Union Berlin Gerhard Fürth maçı. Evet.
Evet, maçı. Ya ben normal
Greyfurt mu dedi? Ne dedi? Bir şey dedi. <laughs>
Greyfurt mu? Ne Greyfurt'u ya?
Gerhard Fürth yani Greyfurt gibi duydum.
<laughs>
Dedi. Greyfurt mu dedi? dedi.
Ee, ama evet ismi de Greyfurt gibi. Sen, ben mesela biliyorsun şey Fransa Ligi'nden La Havre'ye, La Havre ve La Kuvvet falan derim. Buna da Greyfurt demişsin.
Dersin. Aynen. Ant Antwerp'e de Belçika Ligi'ndeki Antep dersin sen.
<laughs> Antrenörü Antep diyorum.
Onun rengi de aynı zaten.
Enteresan.
Kırmızı siyah. Benziyor.
O da kırmızı siyah değil mi? Aynen evet.
Aynen. Aynen kardeşim.
Enteresan.
Dostum ben bu maça Almanya Ligi'ne Cuma günleri e, girilir.
Evet.
Almanya Ligi Cuma günleri üst oluyor genelde. Bir de kupa maçlarıyla daha evvelden de söylemiştim. Kupa maçları üst olur genelde dedim ve e, üç maçı vermiştim. Üç maçta üst oldu.
Evet. Tamam.
Bu maç içinde e, iki buçuk üstü diyorum izleyicilerimize. bir nokta elli üç gibi güzel bir oran var.
Aynen, ben de o maçı aldım zaten. Ben de onu o şekilde verecektim.
Mesela Una Berlin zaten üç haftadır maçlar hep gollü gidiyor.
Aynen. Golcü takım. Aynen. Fürth zaten gol yemekten artık elek olmuş adamlar yani zaten.
Aynen, aynen, aynen öyle.
Dibin dibin ligin dibindeler.
Aynen öyle dostum. İkinci maçımız da Fenerbahçe Gaziantep maçı.
Zaten şaşırırdım Fenerbahçe'ye vermesen. Fenerbahçelisin ya.
Ya bu e, şey evet.
Adam illa bahis alacak. Yani mesela mükemmel kuponlar yapıp Mehmet'im ben Fenerbahçe yani inanılmaz oranlar bilip sırf o Fenerbahçe'yi yani izleyecek diye oynarız ya bazen bahis. Sırf o yüzden o, ma- o kupona o maçı koyup da yattığını çok biliyorum adamın yani.
Evet. Ama Fenerbahçe beni bu sene çok yatırdı biliyorsun değil mi? Ben çok üstünden yatırdı Fenerbahçe beni bu sene.
Evet, aynen.
Yani üç dört maçım, üç dört kuponum Fenerbahçe'nin şeyinden gitti. Bir golünden gitti.
Evet, senin Ali Koç'la aran iyi değil zaten.
<laughs> Çok severim kendisini.
Evet, seversin bilirim.
<laughs>
<laughs>
Ee, kardeşim ben bu maç için Fenerbahçe biliyorsun üç dört haftadır e, dolu, dolu düzgün gidiyor.
Hı hı.
Özellikle yani altı yedi haftadır iyi gidiyordur. Son üç dört maçı bayağı bol gollü geçiyor Fenerbahçe'nin.
Evet.
Ee, ben bu maç için e, izleyicilerimize üç buçuk üstü oranı üç buçuk üstü, evet, üç buçuk üstü oranı.
Veriyorsun. Güzel. Ben de iki üç gol olur dedim maça. iki üç gol olur dedim ben. Mesela.
Yani bence Fener bu gazla, bu motiveyle bir hırs yaptılar. E, bu maç üç buçuk üstüne gider gibi düşünüyorum.
Oranı nedir?
üç buçuk üstünün oranı iki nokta iki dostum.
İyi güzel. E, bir elli üçte kombinlediğimizde ne oluyor?
Ee, üç nokta yirmi dört gibi bir oranımız var iki maça.
İyi güzelmiş. Güzel bir oran evet.
Evet, güzel bir oran. Ee, ben bu arada e, unuttum söylemeyi ya. Bizim şeyim e, Real Madrid City maçı için bütün yorumlarımız, her şeyimiz çıktı ki ben dedim Real Madrid en az iki gol atar dedim.
Evet.
Ki iki golü de adamlar yine beni e, şey yaptı, mahcup ettiler, üç gol attılar.
Yok zaten biz ne dedik seninle?
<laughs>
Tur, turu Real Madrid geçecek dedik. Geçecek zaten. Yani mutlaka sahasında o Benzema falan, e, Vinicius Junior, Junior falan e, hepsi şey yaparlar yani.
Geçecek, geçecek.
Fena.
Ama ikinci maç için belki bu kadar bol golü geçmemeyebilir ha. Ben sana söyleyeyim bak.
Yok yok dediğim gibi yani iki bir falan geçiyor benim kafamda. Real Madrid iki bir falan kazanacak ama bu sefer de uzar maç.
Evet.
Çünkü artık deplasmanda atılan golün şeyi kalmadı, önemi kalmadı biliyorsun.
Yok. Evet, aynen öyle.
Toplam atılan gol hesaplanıyor. Belki uzatmalara da gidebilir ama ben Real Madrid turu geçece- geçeceğini düşünüyorum.
Ben de ben de düşünüyorum Real Madrid'in turu geçeceğini. Hatta Atletico Madrid City maçında Atletico Madrid eğer o son dakikalarda girdi pozisyonlar artsaydı City'yi de elerdi.
Eler, doğru söylüyorsun.
Kesin elerdi zaten.
Ama ben görsel olarak elemesini istedim. Sevmiyorum Atletico Madrid'i. Yani adamlar ilk maç korner atmadan maç bitirdi ya. Ya korner atmayan takım da Şampiyonlar Ligi şampiyonu olmasın. Kimse kusura bakmasın yani.
Ha, aynen öyle. Şey, adamlar futbol katili ya.
Futbol katili dediğin gibi hiç zevk almıyorum maçlarından.
Milan'da, Milan'da İtalya'da nasıl top oynuyor biliyorsun adamlar. Şampiyonluğa gidiyorlar. <laughs> O da bir enteresan bir şey yani.
O da bir enteresan. Aynen bir zevksizleşti ya. Bütün ligler öyle. Bir zevki kaçtı yani.
Şeyde, şeyde son dakikada attılar işte Lazio maçı. Bu hafta Lazio ile oynadılar değil mi? Evet.
Aynen.
Lazio ile oynadılar. doksanda attılar. iki bir kazandılar mesela.
Aynen kardeşim. Neyse biz bütün liglere girersek bu yayın beş saat sürer o zaman. Mehmetciğim seni öpüyorum ben.
Aynen, aynen öyle dostum.
Teşekkür ederim verdiğin maçlar için. Ee, Cumartesi programı ile ilgili de arayacağım.
Eyvallah.
Yine o zaman da bizlere maçlar verirsin.
Tamam dostum, tamam.
Tamam, görüşmek üzere.
Görüşürüz, kendine iyi bak, eyvallah.
Sağ ol, sen de hoşça kal.
Sağ olasın.
Evet, e, sevgili Mehmet'i de hattımıza aldık, uğurladık. E, o da dedik yani benim e, görüşümden daha farklı olarak ben Fenerbahçe maçına iki üç gol olur dedim. O üç buçuk üstü olacağını söyledi. E, olabilir tabii. O da onun kuponu. E, üç buçuk üstü olabilir. Tabii o da bir ihtimal. E, artık size hangisi benim söylediğimi daha yakın gelir, Mehmet'in söylediğimi daha yakın gelir. Ona göre o Fenerbahçe maçını eğer oynayacaksanız e, değerlendirebilirsiniz. Geçelim. Ee, az önce Bundesliga'da Mehmet'in de verdiği maç Union Berlin e, Greuther Fürth. E, yani bu dediğim gibi Mehmet de söyledi işte Union Berlin e, golcü bir takım. Fürth de dediğim gibi elek oldu yani gol yemekten. E, inanılmaz derecede e, başarısız bir Bundesliga geçirdi. Zaten ben Fürth'ü hiçbir zaman böyle Bundesliga'ya yakışacak bir ekip olarak görmedim. Yani e, onlar da artık bu sene e, veda ediyorlar Bundesliga'ya. Yani çünkü gerçekten çok kötü istatistiklerle kapattılar. Ya yetmiş altı gol yemek ne demek ya? yetmiş altı tane gol yedi adamlar. <laughs> Düşünebiliyor musunuz? Ee, sonuncu sıradalar, on yedi puandalar. Çok kötü bir istatistik. Ee, Union Berlin bence bu maçta tek başına bile e, maçı iki buçuk üste taşıyacaktır diye düşünüyorum. E, bir elli üçlükte bir oranı var. Bunu bu şekilde kuponumuza ekleyelim. Diğer maça geçelim. O da e, yine Bundesliga ikiden bu sefer. Benim sevdiğim takım Fortuna Düsseldorf'un maçı var. Heidenheim deplasmanına gidecek e, Fortuna Düsseldorf. Güzel bir maç olacak. E, Fortuna Düsseldorf'ta hep söylediğim gibi Angers gibi, Saint-Étienne gibi karşılıklı gol var takımıdır arkadaşlar. İçeride dışarıda atarlar. Seviyorlar gol atmayı. Gol yemeyi de seviyorlar. Yani futbolu izletmeyi seviyorlar. Ben sıfır sıfır biten maç sevmiyorum ya. Ya bir gol görelim. Yani futbolun meyvesi goldür. E, Fortuna Düsseldorf da bunu ilke haline getirmiş herhalde. Hem atıyor hem yiyor. E, Deriz ya yani atı yiyin ekonomiye can verin. Ekonomiye can veren takımlardan biri Fortuna Düsseldorf. Bu maçta da inşallah ekonomimize can verir. E, ve bu maçta K G var olarak e, biter diye düşünüyorum. Heidenheim de ona keza. Onlar da kendi sahalarında golcü bir takım. O yüzden arkadaşlar maç e, karşılıklı gollerle bir kırk yediden K G var olarak e, kuponumuzu ekleyeceğiz. O zaman diğer maça geçelim Bundesliga'dan. O da Saint Pauli Nürnberg arasında oynanacak. E, Saint Pauli dördüncü sırada. Yani bu takım liderdi. Biraz işte puan kaybı, kayıplarıyla e, dördüncü sıraya kadar geriledi. E, direkt olarak gitme tabii ki hikayesi devam ediyor. Yani direkt olarak Bundesliga'ya çıkabilir. Werder Bremen ve Schalke birinci ve ikinciliği paylaşıyorlar. Zaten bu iki takım Bundesliga takımıdır. Yani yakışırlar. Schalke'yi ve Werder Bremen'i e, alt ligde görmek açıkçası üzüyor. E, umarım yükselirler. Benim favorim ikisi. Ama Saint Pauli Nürnberg maçı ne olur derseniz bu da bir klasik K G var maçı. İkisi de klasik K G var takımı. Bu maçta karşılıklı gollerle K G var'a gidecektir. bir kırk olacaktır ama maçı Saint Pauli iki, iki ihtimalle bakın Nürnberg bile deplasmanda kazanabilir. Yani çünkü Nürnberg'de elli puanda onlar da playoff'a kalmak istiyorlar. Yani diyorlar ki en azından e, üçüncü bitirelim ki yükselme playoff oynayalım. E, Bundesliga'ya o şekilde çıkalım. Çünkü ilk iki direkt çıkıyor. Üçüncü takım da yükselme playoff'una kalıyor. Bakalım ne olacak yani. Enteresan e, bir hafta olacak açıkçası Bundesliga ikide. E, ama maçın oluru K G vardır. Çünkü gol yiyen mutlaka gol atmak için açılacak. Ha üst de oynayabilirsiniz. Bakın o da olabilir. iki buçuk gol üstünde oranı bir kırk dört. E, ikisi arasında bir fark yok. bir kırk, bir kırk dört K G var diyelim. bir birde belki tıkanır maç. Yani iki takım da hani bari beraber oldu maç. Daha bir kontrollü olalım, bari maçı kaybetmeyelim'e yönelirlerse o zaman maç bir birde kalır. O yüzden biz en sağlamı karşı gol var alalım bir kırktan bunu böyle kuponumuza ekleyelim. Ee, bir diğer maça geçelim. O da La Liga'dan Sevilla Cadiz maçı. Bakın bu da dikkat edilmesi gereken maçlardan birisi. Hemen şey yapmayalım yani. Aa Sevilla M S bir. Aa Sevilla ev sahibi Cadiz'le oynuyor. Ev sahibi de iki gol atar. Ev sahibi iki gol atar. Hemen çat alalım. Tuzak. Böyle bir şey bence yapmayalım. Onu söylüyorum. Geçen gün e, Udinese Fiorentina maçı için de söylemiştim. Dedim ki bakın Fiorentina tehlik- şey Udinese tehlikeli bir takım. Fiorentina çok favori gösteriliyor. İki gol atacaktır. Ben öyle tekten bir bahis aldım. üç otuz mu üç kırk mı bir oranı vardı. Udinese'nin deplasmanda iki gol atar oranı. E, çıktı dört tane attılar zaten. <laughs> iki çarpı iki yaptı adamlar. E, Fiorentina gol atamadı. O da bir sürpriz oldu atamaması da ama istatistiklere falan bakarsanız maçı da izle, yani özetini falan görürseniz direkten dönen toplar, karşı karşıya kaçırmalar, boş kaleye kaçırmalar, bu senaryoları zaten futbolun içinde hep yaşıyoruz. E, bu da o e, senaryoyu yaşadığımız maçlardan biri oldu. Ama dediğimiz geldi yani. Sonuçta Udinese golünü attı.
Dedim ana kuponlarda tek golüne girebilirsiniz dedim. bir elli üçlük oranı vardı. Ben kendim iki gol alacağım dedim. O da üç küsürden geldi zaten. Ee, teşekkür eden arkadaşlar da var yorumlarda. Sağ olun. Ben de size teşekkür ederim. Bana inanıp onu o şekilde oynadığınız için. Ee, Sevilla maçı da bakın böyle bir maç olabilir. Yani Cadiz, yani Cadiz de Udinese mi diyebilirsiniz ama adamlar can derdinde arkadaşlar. Yani on yedinci sıradalar. Puan kayıpında çok fena. Hemen Granada üstlerine çıkabilir. O yüzden e, bu maçı mağlup kapatmak istemeyeceklerdir. E, Sevilla'da tabii ki e, ikincilik şansı var. O da niye şey yapsın yani e, maçı Cadiz'e hediye etsin. Öyle bir durumda söz konusu değil ama ben bu maçta K G var olur diyorum. Bakın maça K G var alabilirsiniz. iki sıfır üçlük bir oranı var. Cillop bir oran. Ben görüyorum K G yok yazıyor. Ya bu takımın, takımın ihtiyacı var. Tamam adamın belki ihtiyacı var. Ben tamam ona da hemfikirim ama gücü yetmiyorsa ne yapacak? Elinden gelen her şeyi yapacak yani öyle söyleyeyim size. Riske atacak oyunu. iki buçuk gol üstte deneyebilirsiniz. Onun oranı bir doksan yedi. Güzeldir. Ona da girebilirsiniz. Yani Cadiz tekten gol atar da alabilirsiniz. Bakın o da olabilir. Yani bunda e, deplasman sıfır buçuk oranında bir altmış yedi. Yani Udinese maçı gibi bakın dikkat edin. Ya ama illa ne oynayayım derseniz hani böyle rahat rahat gönül rahatlığıyla e, iki buçuk üst alın o zaman. Yani onu o şekilde ben size söyleyeyim. bir doksan yedilik bir oranı var. Çünkü iki taraf içinde yani kim gol yerse yesin atmak için canının dışına takacak. Öyle söyleyeyim, öyle bir maç. Ama ben Cadiz'in tek golünü alacağım. Yani onu belirteyim sizlere. Bazen bu tip şeyler de oluyor futbolda. Mucizeler de oluyor. bir sıfır bitiyor. Atıyor yatıyor. Bitti. Gitti. Geçen ne oldu? O maçta da söylemiştim. Ee, Fulham maçında. Dedim ki Fulham ev sahibi maçta mutlaka gol yiyecek. Ee, dediğimde geldi Sheffield United golü attı. Ee, ve maçta öyle bitti. bir sıfır. Çünkü dedim ya Fulham şampiyon oldu. Zafer sarhoşu. Tamam seviye zafer sarhoşu değil. Hala yarışın içerisinde. Ama e, Cadiz'in tamamen can derdinde yani. Çünkü La Liga'nın ikinci ligi daha acayip bir lig. Yani düştün mü bir daha çıkamıyorsun. Yani cadı kazanı gibi. Orada öyle kaynar kaynar durursun. E, o yüzden Cadiz elinden geleni bu maçta yapacak. Belki sezonun en iyi futbolunu oynayacak. Öyle söyleyeyim sizlere. O zaman e, var mı? Ha, bir de şeyi vereceğiz. İki tane daha maçımız var ya. Mehmet'le biraz uzun tuttuk ya. Bana yayın uzadı. Ya bir dedim bitirdik herhalde. E, Queen's Park Rangers Sheffield United Championship'ten bir maçımız var. E, bu maçta şöyle söyleyeyim. Sheffield United e, playoff'tan ayrılmamaya çalışacak. Middlesbrough altmış yedi, Blackburn altmış altı, Millwall altmış altı puanda, Sheffield altmış dokuz puanda. Kaybettiği andan itibaren hemen arkadakiler yarınki maçlarla tepesine biner. Onu söyleyeyim. O yüzden bu maçı çok sıkı tutacaklar. E, Queen's Park Rangers deplasmanında kazanmaya çalışacaklar. Queen's Park Rangers'ın playoff şansı var mı? Çok zor. Çok zor.
Yani bu bütün takımlar hata yapacak da benim saydığım takımlar Queen's Park Rangers altı puanlık farkı kapatıp onların üstüne çıkacak, biraz zor. Ee, onlar için biraz daha rahat maç. Sheffield United için stresi biraz daha yüklü bir maç olacak. Ee, ben bu maçta biraz da kontrollü olacağını düşündüğümden dolayı iki üç gol biteceğini düşünüyorum. Bunda bir seksenlik bir oranı var arkadaşlar. Taraf bahisinde ise Sheffield'a yakınım bir altmış beş veriyor. Ama iki üç gol alalım, bir seksenden konuyu kapatalım. Ee, o zaman son maçımızda Viborg Nordsjælland maçı. Daha geçen gün Mert vermedi bu maçı bize. Bunlar daha geçen gün oynamışlar diyebilirsiniz. Evet, beş gün önce oynadılar. Nordsjælland o maçı iki sıfır kazanmıştı. Şimdi Viborg deplasmanına gidiyor. Viborg lider bu arada. Bildiğiniz gibi. Ee, bu maçta Nordsjælland'a nefes aldırmayacağını ben düşünüyorum. Ee, o maç iki golde kalmıştı. Viborg'un yine gol atamaması mucizeydi deplasmanda da olsa. Ee, lider, golcü bir takım. Ee, bence bu maç iki buçuk gol üste gidecek. Yine Nordsjælland atar. Viborg da buna iki üç taneyle karşılık verir. Bakın üç buçuk üstüne de gidebilir maç. Bu maçta bir elli beşten iki buçuk gol üstü olarak kuponumuzu ekleyelim. Şimdi gelelim benim kuponuma. Hemen ekranlara gelsin. Evet, geldi. Union Berlin, Greuther Fürth. Bu maça iki buçuk gol üstü olur dedik. Mehmet de aynı maçı verdi zaten. Ee, bir elli üçlük bir oranı var. Diğer maçımız Heidenheim Düsseldorf arasında. Futbolun bize meyvesini, golü hem atıp hem yiyen, ekonomiye can veren Düsseldorf'umuzun maçı. Bu maçta karşılıklı gollerle bir kırk yediden K G var olarak kuponumuzu ekleyelim dedik. Son maçımızda e, o, maç, o maçta Fenerbahçe Gaziantep. Bunu da kupon katlamak için veriyorum. Bakın oran artsın diye. M S bir diyeceğim bir yirmi beş bir orandan. Bu üç maçı kombinlediğimizde bize iki nokta seksen iki gibi güzel bir oran veriyor. Ee, bunu böyle bu şekilde kuponumuza ekleyelim. yüz liralık bir kuponda iki yüz seksen iki lira. Güzel, yüz seksen iki lira kar güzel. Tabii artık sizin e, kasanıza göre kalmış o. Sizin kesenize göre, <laughs> kasanıza göre e, nasıl oynamak istiyorsanız, ne kadar e, cebinizden buna e, bütçe ayırdıysanız o şekilde kuponunuzu yapabilirsiniz. Ama verdiğim oran iki seksen üçlük bir oran. E, o zaman Cuma programını bitirelim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tam İsabet programına, kanalımıza abone olmaya, like yapmayı, yorumlarda bulunmayı lütfen unutmayın. Bizlere verdiğiniz destek için ayrıca teşekkür ederim. Cumartesi günkü programımızda görüşmek üzere. Herkes kendine çok çok iyi baksın. Bol kazançlı bir hafta sonu olsun bizler için. Hoşça kalın.